İstanbul Küçükçekmece'de Abdullah Melih Barış'ın kız arkadaşı Nurcan Arslan'ı ruhsatsız tabancayla öldürmek gerekçesiyle çarptırıldığı müebbet hapis cezası Yargıtay tarafından bozuldu. Mahkeme Barış'a yirmi beş yıl hapis cezası verdi. Küçükçekmece'de otuz Ocak iki bin on altı yılında Abdullah Melih Barış, barışma teklifini kabul etmeyen kız arkadaşı Nurcan Arslan'ı on bir kurşunla öldürmüştü. Çarptırıldığı müebbet hapis cezası Yargıtay tarafından bozulan Abdullah Melih Barış'a mahkeme yirmi beş yıl hapis cezası verdi. Bakırköy on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya maktulün ailesi ve taraf avukatları katıldı. Tutuklu sanık Abdullah Melih Barış ses ve görüntü bilişim sistemiyle katıldı. Nurcan Arslan'ın kardeşi Gülcan Arslan, sanığa verilebilecek en ağır cezanın verilmesini istiyoruz. Ailemiz yıprandı ve çok acı çektik dedi. Sanık Barış savunmasında ise olayın cinnet anında gerçekleştiğini ileri sürerek cezaevinde geçirdiği dokuz yıl göz önünde bulundurularak tahliye edilmesini talep etti. Kararını açıklayan mahkeme, Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nca verilen kararlara karşı direnilmeyeceği kesin hükmü getirildiğini belirterek sanığı kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme ise sanığın cezasını iyi halden yirmi beş yıla indirdi. Karar sonrası Nurcan Arslan'ın yakınları sinir krizi geçirdi. Gülcan Arslan, "Ben şimdi mezarına gidip Nurcan'a ne söyleyeceğim" diyerek duvarlara vurdu.